Moldova hakkında ne biliyorsunuz? Belki hiç. Çünkü bu ülke Avrupa'nın ortasında olmasına rağmen dünyanın en az konuşulan ülkelerinden biri. Haberlerde yok. Turizm listelerinde yok. Hatta bazen haritalarda bile görünmüyor. Moldova'nın nüfusu resmi olarak 2,6 milyon ama aslında ülkede yaşayan kişi sayısı çok daha az. Çünkü her 10 Moldovalı'dan 4'ü yurt dışında çalışıyor. Bu Avrupa'daki en yüksek göç oranlarından biri. Ekonomi çökmüş, nüfus yaşlanmış, gençlik ülkeyi terk etmiş. Ama bu ülke sadece fakir olduğu için değil, çünkü bir kimlik krizi yaşıyor. Moldova doğuya mı ait, batıya mı? Sovyet geçmişini mi taşımalı? Avrupa geleceğine mi yönelmeli? Bu video size Moldova'nın neden bu kadar az bilindiğini değil, aslında neden gözlerden uzak tutulduğunu anlatacak. Kişinev, Moldova'nın başkenti. Ama burada bir başkent havası yok. Avrupa'da bir şehir düşünün ve sokaklarında kimsenin yürümediğini hayal edin. İşte Kişinev böyle bir yer. Burada Sovyet döneminden kalma apartmanlar hala kullanılıyor. Çoğunun dış cephesi dökülmüş, ısı yalıtımı yok, yollar bozuk. Şehir planlaması neredeyse yok gibi. Merkezi caddeler dışında kalan yerler 90'larda olduğu gibi duruyor. Gençler yok denecek kadar az. Çünkü maaşlar ortalama 300 ila 400 dolar. Yurt dışında bulaşıkçı olmak burada doktor olmaktan daha kazançlı. Kişinev'in en büyük sorunu ekonomik değil, psikolojik. İnsanlar burada gelecekten umudu kesmiş durumda. Avrupa'nın ortasında resmen var olmayan bir ülke düşünün. Kendi ordusu var, kendi parası var, kendi başkanı bile var ama dünya haritasında yok. İşte burası Transdinyester. Moldova'nın doğusunda yer alan bu bölge 1990'da Moldova'dan ayrıldığını ilan etti. Kendi pasaportlarını bastılar, başkentlerini kurdular. Ama bu bağımsızlık dünyada hiçbir ülke tarafından tanınmadı, Rusya dahil. Transdinyester'in sokaklarında hala Sovyet amblemleri var. Lenin heykelleri dik duruyor ve buradaki insanların çoğu kendini Rus olarak tanımlıyor. Burada zaman durmuş değil. Burada zaman Sovyetler Birliği olarak devam ediyor. Peki bu bölge neden önemli? Çünkü Rusya'nın Avrupa'ya mesaj vermek için kullandığı en sessiz ama en güçlü kartlardan biri burası.
Ve bu bölge Moldova'nın sadece coğrafi değil, siyasi olarak da bölünmüş olduğunu gösteriyor. Bu kadar yalnız, bu kadar yoksul bir ülkede gece hayatı nasıl olur ve Moldova kadınları neden yurt dışında bu kadar farklı tanınıyor? Moldova ekonomik olarak yoksul bir ülke olabilir. Ama gece olunca şehir başka bir kimliğe bürünüyor. Kişinev ve birkaç büyük şehirde özellikle cuma ve cumartesi geceleri barlar, kulüpler dolup taşıyor. Eğlence hayatı küçük ama iddialı. Fiyatlar Avrupa'ya göre ucuz olduğu için yabancı turistler için cazip. Bu yüzden özellikle Türk, Arap ve İtalyan erkek turistler tarafından tercih ediliyor. Fakat buradaki gece hayatı sadece eğlenmek isteyenlerin değil, fırsat arayanların da buluşma noktası. Moldova kadınları yıllardır Avrupa'da güzellikleriyle anılıyor ama bu övgülerin arkasında çok daha karanlık bir tablo var. Ekonomik zorluklar birçok genç kadını yurt dışına çıkmak zorunda bırakmış. Bir kısmı evlilik yoluyla, diğer bir kısmı ise maalesef insan kaçakçılığıyla karşı karşıya kalmış. Moldova, Avrupa'daki insan ticareti mağdurları listesinde ilk sıralarda. Bu, resmi raporlarla da kanıtlanmış bir gerçek. Kadınların çoğu iş vaadiyle başka ülkelere götürülüp sömürülüyor. İşte bu nedenle Moldova'daki gece hayatı yalnızca müzik ve içkiden ibaret değil. Arkasında ekonomik göç, kadın istismarı ve sessiz bir acı da taşıyor. Ama bu insanlar susuyor. Çünkü konuşurlarsa kalan her şey de yıkılacak. Moldova'da neden bu kadar insan başka ülkelere gitmek istiyor? Cevap basit. Burada kalmak. Geleceği olmayan bir tercih gibi. Ortalama maaş 350 dolar. Asgari yaşam masrafları bunun neredeyse tamamını götürüyor. Sağlık sistemi çökmüş durumda. Eğitim sistemi zayıf. Üniversite bitirseniz bile iş yok. Bugün Moldova'da yaşayan her 10 kişiden 4'ü yurt dışındaki bir akrabasından gelen parayla geçiniyor. Bu paralar olmasa ülke ekonomisi ayakta duramaz. İnsanlar artık sadece gitmek istiyor. Kimisi Almanya'ya, kimisi Romanya'ya, kimisi Rusya'ya, nereye olursa. Yeter ki Moldova olmasın. Moldova'da kalmak bir hayalin peşinden değil, bir yok oluşun ortasında yaşamaya benziyor. Moldova neden Avrupa Birliği'ne giremiyor? Rusya bu küçük ülkeyi neden bırakmak istemiyor?
Bu soruların cevabını sadece siyasetçiler değil, sıradan insanlar da çok iyi biliyor. Moldova bir yol ayrımında. Batıya bakarsanız Avrupa Birliği'ni görürsünüz. Doğuya bakarsanız Rusya'yı. Ve Moldova tam bu iki taraf arasında sıkışmış durumda. Ülkenin batısı Avrupa ile entegrasyon istiyor. Özellikle gençler Romanya pasaportu alıp Avrupa'ya açılmanın peşinde. Ama doğuda hala Rusya yanlısı milyonlarca insan var. Moldova'nın AB üyeliğiyle ilgili müzakereleri yıllardır sürüyor. Ama her seferinde bir şey oluyor ve süreç askıya alınıyor. Bu bir şey çoğunlukla Rusya'nın politik ve ekonomik baskısı. Gaz, elektrik ve enerji kaynaklarının çoğu hala Rusya'dan geliyor. Üstelik Transdinyester'deki Rus yanlısı askeri varlık Moldova için hem iç hem dış tehdit. Yani Moldova'nın Avrupa rüyası sadece bir kalkınma projesi değil, aynı zamanda bir savaşın eşiği. Bugün Moldova halkına geleceğin nerede diye sorarsanız cevabı ikiye ayrılır. 30 yaş altı gençler Avrupa Birliği'ni destekliyor. Romanya ile birleşme fikrine sıcak bakanlar da var. Bu kesim için Avrupa demek özgürlük, iş, eğitim, sosyal güvenlik. Ama yaşlı nüfus, çiftçiler, kırsalda yaşayanlar için Rusya hala güvenli bir liman. Çünkü Sovyet döneminde emeklilik maaşları düzenliydi, işsizlik neredeyse yoktu. Bu siyasi ayrım ailelerin içinde bile çatışmaya dönüşmüş durumda. Anne baba Rusya'dan yana, çocuklar Avrupa'dan. Moldova'da bir ülke değil, bir kimlik bölünmesi yaşanıyor. Ve bu bölünmüşlük çözülmediği sürece Moldova ne tam Avrupa'ya adım atabilir, ne de Rusya ile olan bağını koparabilir. Moldova'nın sorunu yoksulluk değil. Moldova'nın asıl sorunu yönsüzlük. Moldova sadece bir coğrafya değil, bir kültür, bir kimlik, bir hikaye. Ülkede görülen her köy, her taş, her sokak size çok şey anlatıyor. Çünkü Moldova bir yanıyla Ortodoks Hristiyan bir toplumken diğer yanıyla eski pagan inançlarını taşır. Kiliseler ve manastırlar Moldova'nın ruhunu yansıtır. Moldova, dünyanın en büyük Ortodoks kiliselerine sahip ülkelerinden biridir. Buradaki kiliseler sadece ibadet yeri değil, sosyal yaşamın merkezidir. Ancak Moldova'da yalnızca Hristiyanlık yok.
Ülkede hala pagan ritüelleri yapan gruplar var. Özellikle kırsal bölgelerde Doğu Avrupa paganizm izleri hala güçlü bir şekilde var. Hatta bazı yerleşimlerde Noel dönemi gibi belirli günlerde eski pagan festivalleri kutlanıyor. O günlerde gençler köy meydanlarında eski gelenekleri canlandırıyor. Danslar, şarkılar, ateş etrafında toplanmalar, Moldova'da yaşam çok eski bir kültürel çatışmayı içinde barındırıyor. Hristiyanlık mı, eski gelenekler mi? Ama bir şey kesin, Moldova halkı geçmişini ve inançlarını asla unutmadı. Moldova'nın geleceği karanlık mı yoksa hala bir umut ışığı var mı? Bu sorunun cevabını Moldova halkının gözlerinde bulabilirsiniz. Zorluklarla dolu bir geçmişe rağmen Moldova halkı hala umutla bekliyor. Çünkü her ne kadar bu ülke yoksul olsa da geleneklerine ve kültürüne sahip çıkıyor. Moldova halkı kimliklerinden asla taviz vermedi. Bugün dünya sahnesinde çok fazla tanınmasalar da Moldova'nın yüreği hala güçlü ve kararlı. Moldova, Rusya ile Batı arasında sıkışmış olsa da halkı bir adım ileriye gitmek için sürekli mücadele ediyor. Ve bir gün bu mücadele Moldova'nın tarihine altın harflerle kazınacak. Moldova'nın geleceği belirsiz olabilir. Ama burada yaşam, mücadele ve umut var. Ve belki de Moldova'nın asıl gücü her zorluğa rağmen bir arada kalabilmesindedir. Çünkü Moldova daha büyük bir savaşın ortasında kimliğini bulmaya çalışıyor.